Ve geldik köklü sayıların ÖSYM tarzında soruların 3. testine. Gel ilk sorumuza bir bakalım. Diyor ki içinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir çokgen sembolünün değeri 50. dereceden kök A'ya eşitmiş. Tamam. Yani örnek vermiş, diyor ki üçgenin içinde 10 yazıyorsa kökünün derecesi üçgenin kenar sayısı yani 3 olacak. İçindeki sayıyı da kökün içine yaz. O halde gel üçgenin içinde 125'e bakarsak şimdi 125'i yazdım, tamam. Kökünün derecesi ne olacak? Üçgenin kenar sayısı yani 3 olacak. Tamam. Bu şimdi ne olur? Bu şuna eşit olur. 125'i de 5 üzeri 3 yazarsak 3 olduğu için 3'ü 3'e bağışladı. Olduğu gibi çıktı. Burası 5'e eşitmiş. Tamam. Gel şimdi kare içinde 81'e bakarsak. Şimdi 81'i yazdım. Kökünün derecesi ne olacak? 4 kenarlı olduğu için 4 olacak. 81 ile biz 3 üzeri 4 olarak yazarsak hani 4'ü 4'e bağışladı, 3 olarak çıktı. Tamam. O halde 5 artı 3 8'e eşit oldu burası. Beşgen içinde A'mız 8'e eşit olacakmış. O halde A'yı yazdım. Kökün derecesi 5 kenarlı olduğu için 5 olacak. Bu da 8'e eşitmiş. Şimdi biz köklü sayıyı şöyle yazamıyor muyduk? A'yı yazdım. 5. dereceden kökü 1 bölü 5 olarak yazabiliyorduk. Evet. Eşittir 8 olarak yazdık. Şimdi 1 bölü 5'ten kurtulmak için her iki tarafını da 5. dereceden kuvvetini açıp 5'e çarparsak bunlar gitti. A buradan 8 üzeri 5 geldi. Şimdi biz 8'i de şöyle yazamaz mıyız? 2 üzeri 3 olarak. Tamam, 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti olarak yazdık. Tamam, bu da 2 üzeri 3 ile 5'in çarpımından 15 olarak bulduk. Pozitif gerçel sayılar kümesinde bu ve bu sembollerin değeri aşağıda veriliyor. Tamam. Buna göre bu ifadenin değerini soruyor. Şimdi bunda bak gelirsen şöyle bir şey vermiş. 9 ve 8'i vermiş. Şimdi A gördüğün yere 9 yaz. B gördüğün yere 8 yaz. Şimdi yazarsak 1 bölü kök 9 eksi kök 8 olmaz mı? Olur. Tamam. Şimdi ya bunu çözersek ne olacak? Kök 9 artı kök 8 de biz bunu genişletmemiz lazım. Eşittir. Kök 9 artı kök 8 bölü 9 eksi 8 olmayacak mı? Olacak paydamız da orası da 1 yaptı. Tamam. O halde şimdi buranın içinde ne yazılıyor olması lazım? Burası ne oldu? Kök 9 artı kök 8 değil mi? Kök 9 3 demek. O zaman 3 artı kök 8. Tamam mı? Bunu böyle yazalım. 3 artı kök 8. Ve diyor ki bu da şuna eşitmiş. Kök x'e. Yani bu sayıyı kök içinde al. Yani 3 artı kök 8 buna eşitmiş. Şimdi bu senin aklına neyi çağrıştırdı? Şuranın önünde 2 olsa sen bunu rahatlıkla çözersin. O zaman 2 yap. Tamam, bu yokmuş gibi düşün. Biz bunu şöyle yazamaz mıyız? 4 çarpı 2. 4'ü dışarı çıkarırsak 2 olarak çıkacak. Tamam. O halde tekrar yazalım. 3 artı 2 kök 2 olarak yazdım. Karekök içinde. Şimdi burası 2 ise ne yapıyordun? Buranın çarpanları buranın toplamına eşit oluyordu. 2'ye 1 olarak çarpanlarını ayırdım. Toplarsam 3 yaptı mı? Yaptı.
Büyüye sola büyüğü yaz. Tamam. Kök 2 olarak yazdım kök halinde. Arada artı olduğu için artı yazdım. Biri de küçüğü de sağa yazdım. Kök 2 artı 1 olarak bulduk. Alanı 20 metrekare olan kare şeklindeki bir bahçenin çevresi kaç metredir? Gel bir kenarına x diyelim. Kenarı x olsun. Kenar x olsun. Alanı ne yapacak? X kare. Alanını bize 20 olarak vermiş. X kare 20'ye eşitse her iki tarafın kare kökünü alırsak ne olacak? X buradan kök 20 olacak. Hani kareden kurtulalım diye kök aldık. Tamam. Şimdi x'i kök 20 olarak bulduk. Ve bize bahçenin çevresini soruyor. Bir kenarı x de çevresi ne olacak? 4x olacak. Tamam. O zaman gel biz bunu 4 ile çarparsak 4x şuna eşit olmaz mı? 4 çarpı kök 20'ye tamam. 4'ü de içeri alırsak 4'ün karesi olmaz mı? Olur. O zaman 16, 4'ün karesi 16, 16 çarpı 20 olarak yazdık. Eşittir. 16 ile de 20'yi çarparsan 320 olur ama kök içinde bunu unutma. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki 9 eş parçadan oluşan şekilde köklü ifadesi X mavi rengi boyalı parçaların sayısı ve N boyalı olmayan parçaların sayısı biçiminde modelleniyor. Tamam. N birden büyük tam sayı olmak üzere modellenen ifadenin tam sayı olabilmesi için boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi mavi renge boyalanmalıdır diyor. Gel önce bu halini bir yazalım. Diyor ki X mavi rengi boyalı parçaların sayısı 2'yi yazdım. 3 tane boyalı parçam var, 3'ü yazdım. Tamam. N de boyalı olmayan yani 3 ve 6, toplamda 6 tane boyalı olmayan parçamız var. Ve diyor ki bunun tam sayı olabilmesi için daha kaç tanesi mavi renge boyanmalı? Şimdi daha şöyle bir düşünürsek bir taneyi boyarsak ne olacak? Boyalı parçam 1 artacak. 2 üzeri 4 olacak. Boyalı olmayan 1 azalacak. Böyle olacak. Tamam. Değil mi? Evet. O zaman böyle tam sayı olarak çıkar mı? Çıkmaz. Bir tane daha boyamam lazım. Değil mi? Evet. Gel boyarsam. Şimdi ne olacak? 3'e 2 ekledim. 5 taneye boyadım. Tamam mı? Şöyle boyarsam geriye kaç tane boyanması gereken kalacak? 4 tane boyalı olmayan kalacak. Bu dışarı çıkar mı? Hala kök dışına tam çıkamayan olacak. Niye? Bunu 2 üzeri 4 çarpı x üzeri 1 şeklinde yazarsam bu çıkar 2 kök 2 kök 4, 2 dördüncü dereceden kök 2 kalacak. Tamam mı? Böyle olacak. O zaman bu da olmadı. Eğer 3 tane parçayı daha boyarsak, şöyle yaparsak, şimdi 6 tane boyandı. 2 üzeri 6 olarak bunu yazdık. Boyalı olmayan da dışı yazıyorduk. 3 tane de boyalı değildi. Tamam. O halde biz bunu şöyle yazabiliriz. Şöyle düşünürsen.
Bak bunu 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 olarak yazmaz mısın? Yazarsın. 2 çıktı, 2 çıktı. Dışarıda 2 çarpı 2 oldular. 4 oldular. Tam sayı oldu. Ha bunu mesela düşünmedim. Şimdi biz bunu şöyle yazamıyor muyuz? 2 üzeri 6 aynen kalsın. Bu da 1 bölü 3 değil midir? Evet, 1 bölü 3'tür. Üçüncü dereceden kökü ben 1 bölü 3 olarak yazabiliyorum. O zaman 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. 2 üzeri 2 kaldı. Bu da 4'e eşit oldu. Demek kaç tane boyamam gerekiyor? En başta içinde 3 tane boyalı vardı. Biz kaç boyalı yaptık? 6. O zaman 3 tane daha boyamış olduk. Cevabımız C seçeneği. A, B, C, D sayılarının yerine bu sayılardan 4 tanesi birer kez kullanıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanmaktadır. Buna göre 5 sayıdan hangisi verilen eşitlikte yer almaz diyor. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Kökün içini 18 yapsam benim işime gelecek. Bak soru öyle çözülür. Şimdi C'ye 6 versem, D'ye 12 versem kökün içi 18 yaptı. 6 ile 12'yi kullandım. Tamam. Burası o zaman kök 18 yapmadım mı yaptım. Kök 18 desen kök dışına şöyle çıkarmaz mısın? 3 kök 2 olarak tamam. O zaman A'mız 3, C'miz 2'ymiş. 3 ile 2'yi de kullandık, 4'ü kullanmadık. Hani bu sadece böyle mümkün olur. Bu sorunun kısa bir yolu yoktur. Öyle deneyerekten birkaç sayı denersen göreceksin. Her iki tarafında da 0,5 santim mesafe olan 5 santimlik özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan şekildeki gibi uçta birleştiriliyor. 6 kök 2 santim uzunluğundaki bir ipin ucu cetvellerin solundan hizalanırsa diğer ucu hangi aralıklar arasında denk gelir? Bak 6 kök 2'yi şöyle yazamaz mıyız? 6'yı kökün içine alırsak 36 çarpı 2 kök içinde. Bu da ne oldu? Kök 72 oldu. Peki kök 72 hangi sayılar arasında? Kök 81 ve kök 64 arasında. Tamam. Bunlar kök 64 8 demektir. Kök 81 de 9 demektir. O zaman sayıların hani ipin ucu 8 ila 9 santim arasında duracakmış. Tamam. Şimdi şuraya kadar 5 santimim garanti var. Şurası yarım santim, yarım santim, 1 santim yaptı. Buraya kadar 6 santimim gitti. Bu taraftan gel 3 santimlik boya bakalım. Hani 2 ile 3 santim arası ilerlememiz gerekiyor. Şimdi burası yarım santimde, burası 1 santimde, 1,5 santim yaptı. Şuraya gelirsem 2 santimi tamamlamış oluyorum. Tamam. Yani 8 olacak burası benim için. Peki 9 olması için yarım yarım gittim. Burası olmadı mı? Oldu. Burası da 9'a tamamladı. O zaman ne arası? B ile C arası olacaktır. Aralarında eşit mesafe bulunan 5 eş vagona sahip bir trenin bir tünelden geçişi sırasındaki görüntüsü aşağıda gösteriliyor. Şimdi bak 5 tane vagonumuz var ya, bir tanesi burada, tamam. Eğer diyelim ki şöyle olsaydı, 4 tanesi de tamamıyla içinde olsaydı bu tünelin uzunluğu maksimum ne kadar olurdu? 3 çarpı 4'ten 12 olurdu. 12 artı. Şimdi 4 tanesinin arasında ne kadar boşluk olacak? 1, 2, 3, 4. 3 tane boşluğum olacak. 3, her biri 1 metreden 3 metre de buradan gelecek. Tamam. O zaman bundan küçük olacak tünelin uzunluğu. Peki eğer diyelim ki 3 tanesi, bak şöyle bir tanesi burada, bir tanesi burada, bunlar gitti. Tamam mı?
İki tanesi tünelin içinde olsa o zaman şuradaki uzunluk olmaz mı? Bir tane, bir tane, bir tane arada var. Boşluklarımız 3 metre. Tamam. O zaman 3 metre artı 2 tane vagonum olur. Her bir vagonum 3 metreydi. 2 ile çarparsam 6 metre geldi. Burası 15, tamam mı? 15 büyüktür x büyüktür 9 oldu. Şimdi 15 ne demek? 225'in karesi demektir. Tamam. Bu da büyüktür x. 9'da 81. Kök 81'dir. Tamam. Hangisi olamaz? Kök 81 olabilir. Kök 120 olabilir. Kök 150 olabilir. Kök 200 olur. Kök 240 olmaz. Tamam mı? Bu dışında kalıyor çünkü. Ayşe'nin telefon ekranına aşağıda santimetre türünden boyutları verilen dikdörtgen şeklindeki fotoğraflardan 24 tane sığmaktaymış. Ve diyor ki Ayşe iki parmağı ekrana dokunup parmaklarını birbirine yaklaştırdığında kare şekline dönüşen 36 tane fotoğrafın sığdığını görüyor. Buna göre Ayşe'nin son durumda elde ettiği fotoğraflardan bir tanesinin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi bak, bu fotoğraflardan bir tanesinin bir kenarına x diyelim. Tamam mı? Gel şimdi telefon ekranı önce bulalım, ondan sonra geri oluşan o karelere falan döneceğiz. Tamam mı? Gel o halde. Şimdi ne yapacağız? Bunlardan 24 tanesi telefon ekranına sığdığı için bunun alanını bulup 24 ile çarparsak telefon ekranı bulacağız. O halde gel bunun alanını bulalım. Bunun alanını nasıl bulacağız? İki kenarı çarpacağız. Gel çarpalım. Kök 5 eksi kök 2 çarpı kök 5 artı kök 2 olarak bulduk. Tamam. Şimdi bak, bunları çarparsam formül neydi? Eğer birbirlerinin eşleniği ise a eksi b olarak yazabiliyorduk. Tamam. 5 eksi 2 olarak bunu böyle yazabiliriz. Tamam, hemen yazayım. Eşittir 3. Veyahut da bu aklına gelmedi ya, şöyle yap hemen. Kök 5 ile kök 5'i çarp 5. Kök 5 ile kök 2'yi çarp artı kök 10 gelmedi mi? Geldi. Eksi kök 2 ile kök 5'i çarp eksi kök 10 geldi. Tamam mı? Eksi kök 2 ile kök 2'yi çarp eksi 2 geldi. Bak bunlar gitti. Ne kaldı? 5 eksi 2 kaldı. O da 3'e eşittir. Şimdi gel şuradan devam edelim. Yani bunlardan bu görselden 24 tanesi sığıyor ya. Bir tanesinin alanı 3'tü. O zaman 24 çarpı 3'ten telefonun ekranın alanı nasıl bulunur? A yazalım. 24 çarpı 3 olarak yazalım. Bu 72'ye eşit olacaktır. Tamam. Gel şimdi sonraki hale bakalım. Yani bunlar böyle birbirine yaklaştırdığında kare şekline dönüşen 36 tane fotoğraf sığıyor. Şimdi bir tanesinin kenarına x demiştik ki bu kare şekillerini. Tamam, şöyle bir tane mesela çizeyim. Bir kenarına x dedim, bir kenarına x dedim. Kare olduğu için aynı. Bunun alanı ne olacak? X kare olmayacak mı? Olacak. Bunlardan bu ekrana 36 tane sığıyormuş. O zaman ne yapacağız? 36 çarpı X kare olarak bunu yazdık. Bu da neye eşitmiş? Telefon ekranının alanı. Yani 72'ye. Gel biraz kaydırayım. 36'ya böldüm 1, 36'ya böldüm 2. Buradan x kare eşittir 2 olarak bulduk. Her iki tarafın karekökünü alırsam karekök kareyi götürdü. Buradan x'in kök 2 olduğunu bulacağız. Banyosunun zeminini boyutları kök 3 ve bir birim olan dikdörtgen şeklindeki fayanslar ile kaplamak isteyen Mustafa, şekil 1'de gösterildiği gibi zeminin bir kısmına fayansın uzun kenarları zeminin kenarlarıyla çakışacak şekilde uç uca yerleştirdiğinde dördüncü fayansın sığmadığını görüyor. Tamam. Ve diyor ki aynı şekilde bu kez fayansların kısa kenarlarını kullanarak yerleştirdiğinde şekil 2'deki görüntü oluşuyor. Ve bize sonra şunu soruyor. Diyor ki şekil 2'deki yerleşimde kaç tane fayans kullanmıştır? Bak şimdi şöyle diyeyim. Bu kenarın tamamına gel önce bir x diyelim. Bak bu fayansları yatay yerleştirdiğinde ne olacak? Kök 3. Her biri kök 3 ya. O zaman x'imiz şundan büyük olmayacak mı? Kök 3, kök 3, kök 3. Ne oldu bu buraya kadar? 3 kök 3 yaptı değil mi? Tamam. X'imiz bundan büyük. Ve aynı zamanda şundan küçük değil mi? Diyor ki bir tane daha fayans buraya yani kök 3, kök 3 birim olacak şekilde yani yatayda yerleştirirsek buraya sığmıyor. Demek ki bu x uzunluğumuz da 4 kök 3'ten küçük olacak. 3 tane kök 3 buraya bir tane daha gelecek. 4 kök 3 oluyor. Tamam mı? O halde gel x ne olabilir mi? Şimdi bu 3'ü içeri alırsa ne olacak? 3'ün karesi çarpı 3'ten kök 27 olarak buraya yazdım. Küçüktür x küçüktür. 4'ü de içeri alırsam 4'ün karesi çarpı 3'ten 16 çarpı 3 olarak kökün içi olacak. Bu da kök 48'e eşittir. Tamam. Şimdi bu arada neler var? Şimdi bak kök 16 4'e eşit değil mi? Bu aralığın dışında. Kök 25 de bu aralığın dışında. Kök 36 neye eşit? 6'ya eşit. Bu aralığın içinde ve 6'ya eşit. Kök 49 var mesela. O neye eşit? 7'ye eşit. O da bu aralığın dışında. O zaman x'imiz 6'ymış. Tamam. Demek ki bu uzunluğu tamamını 6 bulduk ya. Bunların da dikey uzunluğu 1 birimde. Tamam. O zaman 6'yı 1'e bölersek 6 tane kullandığını buluruz. Bir yağ tenekesi elektronik bir tartıyla önce boş bir şekilde ardından yarısına kadar yağ ile doluyken tartıyor. Ve diyor ki bu tartma işleminin kilogram türünden sonuçları yukarıda gösterildiğine göre yarısına kadar yağ ile dolu tenekeye bir miktar daha yağ ilave edildiğinde tenekedeki kilogram türünden yağ miktarı hangisi olabilir diyor. Şimdi bak boşken ağırlığımız tenekemizin ağırlığı kök 3. Ve içine yarıya kadar yağ doldurduğunda 3 kök 3 oluyor. O zaman 3 kök 3'ten kök 3'e çıkarırsam yarım litre, yani yarım litre diyorum, yanlış söyledim. Yarısına kadar olan yağın miktarını bulacağız değil mi? Tamam. O zaman 3 kök 3'ten kök 3 çıkarsa kaç olacak? 2 kök 3 olmayacak mı? Olacak. Tamam. Şu içindeki miktar 2 kök 3'müş. Ve bize diyor ki bir miktar daha yağ ilave edildi. O zaman bir miktar daha ilave edildiğindeki miktarı x diyelim.
Yani bize x hangisi olabilir diyor. Şimdi bak yarısı olduğunda 2 kök 3 değil mi? Tamam. O zaman x'imiz her türlü 2 kök 3'ün biraz üstüne çıkacak. Tamam. Ve şimdi yarısı 2 kök 3 ise biraz daha hani yarım daha ilave edersem ne olacak? Bunun 2 katı olacak. O zaman 2 çarpı 2 kök 3'ten 4 kök 3 litrelik yağ olacak. Tamam. O zaman bu da x'imiz de bu maksimum bu kadar olabilir. Yani bundan küçük olacak. Tamam. Şimdi bu arada neler var? Bu 2'yi içeri gönderirsek 2 üzeri 2 olacak. 2 üzeri 2 ile 3'ü çarparsak da burası kök 12 olacak. Küçüktür. X küçüktür. 4'ü içeri gönderdik. 16. Tamam, 16 ile de 3'ü çarp 48. Kök 48 olarak da bunu yazdık. Şimdi kök 12'nin dolaylarına hemen gel bak. Kök 9 3 aralığın dışında at gitsin. Kök 16 aralığın içinde kaça eşit? 4'e. Tamam mı? Bu 4'e eşit. Bu alınır. Tamam. Sonra kök 25. Bu neye eşit? Kök dışına 5 diye çıkar. Tamam. Ondan sonra bu aralığın içinde ne var? Kök 36 sığar mı? Sığar. Kök 36 da 6'ya eşit midir? Evet. Kök 49 bu aralığın dışında o da neye eşit? 7. O olmadı gitti. O zaman hangilerini alabilir? 4, 5, 6. 4 birinci öncül, 5 ikinci öncül, 6 da üçüncü öncüldür. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.